Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, şu an bu ise birlikte ee, nasıl desem bir hem duyuru hem de bir P C dersleri videosu olacak. Dördüncü bölüm. Bugün sizlerle birlikte Steve Rig kullanım, bunu yapmak işte beyler. Gördüğünüz gibi skin falan ok fok yapacağız. Normalde bunu yaptım beyler, hatta YouTube kanalında görünüyor. Bunu çok kolay. İşte bu fotoğrafı sadece almanız lazım. Daha doğrusu şöyle yapın beyler. Açın Google'a. YouTube banner, YouTube banner yazın. Caps Lock açık kalmış. Görseller deyin beyler. Şuradan bir dakika. Ayarlar var. Arama ayarları. Ya nereden bir şey, bir yerden bir şey yapılıyordu. Bir dakika. Heh, arama araçları. Boyut diyoruz. Tam boyutu siz girin diyoruz beyler. Genişlik iki bin kırk sekiz, yükseklik bin dört yüz kırk olacak. Git diyoruz. Buradan gördüğünüz mesela şunu alıyoruz beyler. Bağlantı ya, yanlış yaptım, pardon. Es farklı kaydet diyorsunuz. Ben kaydetmeyeceğim. Şu ortadaki yere bütün ortadaki yere Steve Rig'inizi ve isminizi koyuyorsunuz beyler, tamam mı? Şöyle göstereyim. Aha bak şu kısım, yani şu resim olan kısma yapılıyor. Anladınız mı beyler? İşte başlayalım. İlk önce F M beş rig lazım. Onu internetten YouTube'a F M beş rig yazarak alabilirsiniz. Kapatıyoruz. Şöyle yapalım. Lightroom kullanmıyorum beyler. Yakında intro yapmayı falan da öğreneceğim. Evet, şöyle yapalım. Yakınlaştıralım. Bir dakika. Evet, güzel böyle. Şunun üstüne tıklıyoruz. Şurada skin var beyler. Buradaki şeye tıklayın. Buradan ben kendi skinimi seçeceğim. Nerede? Evet, bu seçtim. Beyler mesela siz ikinci katmanız falan vardı. Şöyle bere, bere falan, şapka falan olur. Onu da şuradan şöyle iniyorsunuz. Hot second layer var. Tıklayın ona beyler. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi beyler şu burada seçili olacak. Tıklıyorsunuz. İsteyen buradan şuna tıklayıp benim cape'im var. Cape'imi ekleyeceğim. Size internette cape'inizi alın.
Hatta bakalım arkasından göstereyim size. Nike Cape'i. Sesim geliyordur herhalde. üç dakika olmuş videoda zaten. Yüklerim ya ben bunu. Evet, böyle yapılıyor beyler. Ondan sonra şu uçlarından tutuyorsunuz. Dikkat edin beyler, çünkü bu şu kolun parmaklarına şöyle tutun beyler. Ben şöyle bir şey yapacağım. O burada kılıç fırlatacak ama şöyle yapıyoruz. Birazcık şöyle ayarla şunu. Şuradan tut. Şunu açın birazcık şöyle bükmek için. Ayakları da elleyeyim, elleyelim. Beyler burada söyleyeyim şey bugu da var. Nasıl desem. Aya, ben onu şimdi en son kaydederken göstereceğim. Tekrar şöyle göstereyim beyler. Bunun beş F M R beş sıfır riginde böyle görüyorum. Bir dakika. Sol tarafı, sol taraf hangisi oluyordu? Ee, şuradan Sword Left'i seçiyoruz. Diamond diyoruz. Ama beyler bu böyle olmayacak. Siz şunu alıyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapın. Şuna kenardakine basıp tamam deyin. Sonra bunu alın. Şöyle tutturuyoruz. Bir sessiz kalmak istemiyorum. Bakın beyler. Oldu şimdi. Beyler işte bu böyle, işte şurada kaş da var. Onu biraz oynatayım. İstersen onu kaldırabiliyorsunuz. Neyse, bunu burada yaptıktan sonra şuradan render var mı? İlk önce şunu göstereyim beyler. Buradaki şeyleri mesela Alpha Channel'dan açın bu. Bak şuna tıklayacaksınız. Buna Alpha Channel'ı açacaksınız. Buradaki sekiz bit channel'ı otuz iki bit channel yapıp kapatıyorsunuz. Ondan sonra da şu or şuna tıklıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra bir dakika. File, Save as, on altı bit P N G, tamam, her şey açık böyle gözüküyor burada. Sadece şurayı kontrol edin. Bir de şurayı kontrol edin beyler. Bir de burası P N G olacak, bak o lazım. Ok dedikten sonra öyle tut üç diye kaydettim ben direkt. Bakalım beyler.
Gördüğünüz gibi. Ama benim kılıç gözükmemiş. Neyse. Böyleydi. Steve Rig falan yapımı. Hatta ben şuraya yazılması da yapabiliyoruz beyler. Kendiliğinden üstte oluyor. Kat, birazcık kanalını düzeltebiliyorsunuz. Evet, bu arada söyleyeyim, benim Minecraft'ımdaki bir sıkıntı var. Form, format attırdım bilgisayarımı. Duyuru videosu çektim ama yani o dandik bir şeydi. İşte beyler. Nasıl desem, Minecraft açılıyor, crash veriyor. Hiçbir şekilde açılmıyor. Bunu söyleyecektim. Bilgisayarımı format attım. O yüzden video gelmedi iki hafta. Özür diliyorum bunun için. Bu da bir P C dersleri videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.